Bekir amca.
Buyurun.
Oo, selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah maşallah maşallah. Bahçe gayet güzel.
Vallahi sayende bu vaziyete geldi baksana.
Allah razı olsun.
Bak hiç. Ne halde bak.
Kaç günlük bunlar Bekir amca? Kaç gün oldu?
Vallahi işte bir ay olmadı işte saya.
Bir ay olmadı. Dur teyzeme de sorayım. Teyzem ne kadar oldu bu?
Bir ay hemen hemen.
Hay maşallah.
Bakıyor biberler dökmeye başladı acı.
Başladı değil mi?
Ha.
Ha, başladı.
Sen hem Leonardit'i kullandın hem hümik asiti kullandın değil mi?
Ha, güzel. Ha, gayet güzel.
Memnun musun veriminden?
Vallahi şu an için memnunum. Daha, ya, bunun arkası gelecek mi?
Mutlaka siz istediğiniz sürece biz her zaman takviye çıkacağız.
Ha, bir sefer gösterdi, ikinci arkası gelsin hadi.
Tabii sizin isteğinize bağlı Bekir amcam. Maşallah mısırlar yine yüksek.
Mısırlar iyi ya.
Bunlar da biber değil mi?
Biberleri topladık bak, herkes yiyor. Kendimiz
Çevreye dosta ahbaba ikram da diyorsun.
Ha, zaten bizim kaptana, şoförlere bize doyurduk, bizim için yeter.
Eyvallah. Şu anda Bekir amcam Hacı Leonardit hümik asit kullanıyor. Biz veriyoruz. Teyzem kullanıyor. Bu bahçeyi iyi kötü el attık bir taraftan. İnşallah daha da güzel olacak. Şu anda müşterimizin mutluluğunu paylaşmak bizlere huzur veriyor. İnşallah daha nice müşterilere mutluluk ve huzur veririz inşallah. Teyzem bak bakalım bir.
Bakıyor bak.
Şimdi ekrandasın şu anda. Ne dedin Bekir amca? Oo, patlıcan mı o?
Güzel patlıcanlar var.
Maşallah maşallah maşallah.
Hepsi koca koca bak.
Hay maşallah. Rabbim daha da güzelleştirsin inşallah.
Domatesler Kızarmaya başladı şöyle yenice.
Domatesler tabii. Evet, hem boydan şöyle baktığımız zaman.
Al patlıcanlarını al git, senin şeyini bir ye.
Taze taze ye diyorsun öyle mi?
Ha.
Tamam Bekir amcam. Teyzem memnunsun değil mi bahçeden? Tamam. Rabbim inşallah sağlık, mutluluk, huzur versin.
Al bunlar da senin hediyem olsun hadi.
Hay Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hadi. Aa, neyse.
Bekir amca görüşmek üzere inşallah.
Hadi, görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Bay bay.
Kendine iyi bak. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Eyvallah.